Evet arkadaşlar, kayıttayız galiba. Evet, kayıttayız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, <clears throat> sesimi biraz yükseltiyorum, sesim gelsin arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzay madenciliği Tycoon oynuyoruz. Bu arada Roblox adımı vereceğim. İsteyen arkadaş ekleyebilir. <clears throat> Tabii kabul edersem vaktim olur yani.
Ya Roblox oynamıyorlarsa ne olacak?
Oynamıyorlarsa bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar bu oyuna girdik. İngilizce iyidir. Uzay madenciliği Tycoon'du herhalde adı. Hatırlamam iyidir. Hmm. Girdik oyuna. G- garip bir şey şu anda. Mars'ta mıyız? Mars'tayız galiba. Titanium matkap diye bir şey aldım arkadaşlar. <clears throat> Oo. E biz bunu şimdi burada aldık böyle. Bu ilk seviye ise sonraki seviyeler ne oluyor? Aa, bu da var. Bu da var. Şimdi ne yapacağız? Ya bu ne işe yarıyor şu an? Ne işe yarıyor bunu anlamadım.
Oha! Oha!
Hani burada ne işimize yarayacak onu bilmiyorum. Ha, beş yüz liraya yükseltebiliyoruz. Bunu buradan yükseltelim mi? <gasps> Arkadaşlar şuna bakın, çok iyi oldu. Şunun renge bakın arkadaşlar, çok iyi oldu şu taşların rengi. Taşlar niye bu kadar iyi? Makinemiz de az değil yalnız. Tamam. Neyse. <clears throat> Yükseltmelere bakalım. İpuculardan daha fazla. Yeniden doğduğuna daha fazla parayla başla. dört yüz lirayla başlıyormuşuz. Yükseltme bir puan istiyor. Puan nasıl kazanıyoruz? Ha, bu otomatik toplama paralı herhalde. Aa, para aldık mı? Aldık galiba. Şunu da bir geliştir. Tamam. İkisi de şu anda kardeş gibi oldu arkadaşlar. Bu ne? Bir dakika. Alışveriş. Ha, ne, ne oluyor anlamadım şu anda. Paramız mı yetmiyor? Heh. Okla gösteriyor arkadaşlar. Bunu alalım o zaman. Boru, boru, boru istiyor. Heh. Oha, havalı oldu. Bu ne? Bunun ne işe yaradığını anlamadım ama şu elimizdeki silah ne işe yarıyor onu bilmiyorum.
Bunları vuramıyoruz.
Ya niye vuramıyoruz zıplamıyor?
Aa bunlar ne lan? Bir dakika bir dakika. Ha, bunları mı vuracağız lan? Bunlar ne oğlum?
Ne?
Uzaylı. Ya sen de bir yürü git be arkadaşım. üç yüz lira aldım.
Allah Allah, deli deli oldum da bir daha bismillah.
Haydi görüşürüz.
Deli oldum da bir daha bismillah.
Arkadaşlar uzaylı avına çıktık.
Allah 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 Allah.
Bunlar noob herhalde ama uzaylı kostümü giymiş. Başka uzaylı arıyoruz arkadaşlar. Ha, uzaylılar buradan geliyor sadece. Anladım. Arkadaşlar sesim çıkıyor mu?
Ne diyorsun lan?
Lan. Oo, bayağı vuruyor bunlar arkadaşlar. Şöyle şu tak tak tak. Bismillah. Tamam. Öldürdük arkadaşlar. Finish. üç bin liramız oldu şu an burada topladıklarımızla birlikte. Böyle biraz. Bir dakika. Arkadaşlar kamera. Kameraya bir şey oldu. Heh, şöyle. Ya arkadaşlar ne oluyor? Benim mouse'da bir sıkıntı var herhalde. Dur şunu F on bir ile tam ekran yapalım.
Oha oğlum sen.
Ya mouse aşağı kay, mouse. Heh, mouse aşağı kaymıyor.
Oha. Oha.
Mouse ile ilgili biraz sıkıntımız oldu. Oh my god. Ne oldu? Satın almamız için bir yere götürüyor da F on bir işe yaramıyor artık. Arkadaş bu nasıl bir şeydir ya? Bir dakika bir dakika. Şu av tüfeğini bir sal. Böyle yapacağız o zaman. Ha, av tüfeğini böyle tamam. Arkadaşlar üç bin liramız var. Şimdi bunların hepsini alacağız arkadaşlar sizinle birlikte. <clears throat> Şuna bir yükseltme. Bunu da yükseltmek istiyorum ama bunu nasıl yükselteceğim onu bilmiyorum arkadaşlar. Bunları yükseltemiyorum. Şimdilik yükseltemiyorum yani. <clears throat> Sesim gelmiyor arkadaşlar ya. Üzgünüm ama sesim gelmiyor. Şurada bir kredi kartı girelim. Tamam. Aa burası ne? Buraya ne oldu? Bu ne oğlum? Arkadaşlar ne oluyor şu anda?
Ne olduğunu anlamadım var ya. Bir şeyler oluyor ama. Bunlar ne? Aa, Taiko şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Oh, bu ne? Lan. Şunlardan bir tane bize de ver. Bu silah ne oğlum? Bana bir tane de şu garip olanlardan ver yani. Aa, buna paramız yetmiyor artık. Tamam arkadaşlar, o zaman şimdi bu parayı alıyorum hazırsanız. Aldım. Aldık arkadaşlar. Süslemeleri aldık şimdi. Bu ne? Yükseltici. Ha, buna paramız yetmiyor arkadaşlar. Biz biraz uzaylı avına çıkalım ya. Uzaylılar çok sıktı artık. Bunlar kendi kendine yok mu oluyor? Yoksa buraya gelmeleri lazım. Gel kardeş. Gel. Çatışmaya devam. Tamamdır arkadaşlar. Bunu aldık. Devam ediyoruz. Çok enerji şu an. Vur. A. İtti. Lan ne oluyor? Benim ekranımda bir sıkıntı var. Çok iyi arkadaşlar. Buradan bir uzaylı daha avladık. Bunlar aşağı düşüyorlar. He. Mermiyi geri toplamamız lazım. Böyle bir tane kafadan, bir tane daha kafadan. Tamam, çok güzel. Hemen şu uzaylıların yanına.
Oğlum.
Alttan bir tane. Hayır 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 hayır. Eyvah. Bir dakika, bu kaldı orada, niye? Gitti adam. Bunları vurduk. Ne oluyor şu an? Benim canım azaldı diye mi böyle yapıyor? Aa, bu ne? Lan burada bir tane daha A T M var. Her yerde şey var ama ne oluyor şu an anlamadım ki. Anlayan var mı arkadaşlar? Ben bunları vuruyorum ama ölmüyorlar. Ölsene dostum. Niye ölmüyorsun? Sen kararlı mısın ya? Tamam arkadaşlar, bunlar ciddiler. Bunlarda bir sıkıntı var. Bu arada uzay ismimi kim yazdı bilmiyorum ama buraya bir ismimi yazmış.
Neyse diyorum. Burayı boş veriyorum. Bu uzayda garip bir şeyler oluyor arkadaşlar. İyi bakın. Bunlar ne oğlum? Bunlar niye dünyadan gözükmüyor acaba? Şuradan gidip bir para alalım. yedi bin lira. Arkadaşlar yedi bin lirayla ev mi geçer ya? Adam gibi para ver bize. Para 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 para. Para versene. Yazık ya, ne oluyor şu anda? Arkadaşlar. Oyun bozuldu galiba. Bir reset atmak istiyorum. Reset atarsam düzelir galiba. Galiba dedim. İyice bozuldu yani.
Ne oldu?
Oyun çöktü şu anda. Yani bildiğiniz çöktü. Neyse, ne oluyor? Oğlum bırak beni. Ne oluyor? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda oyunu bozarak bitirdik. Bir sonraki videolarda abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.